Bizim çalışma programımız illik konusunda biliyorsunuz bir gündeme bir milletvekilimizin tweet atmasıyla gündeme gelen bir şeydi. E, il konusuyla alakalı e, il sayısının artırılacağı, e, bunun içerisinde başka bir e, illerin olduğu, yani ilçelerin e, ile dönüştürüleceği konusunda e, bir takım spekülasyonlar oldu. Yalnız bizim bildiğimiz kadarıyla şu an hükümetin, yani AK Parti, e, pardon, e, AK Parti e, hükümetinin, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir çalışması söz konusu değil. Bizim yukarıdan aldığımız böyle bir illik çalışmasını biz duymadık. Bunu özellikle söylemek isterim. Yani gündeme gelen şu an bir şey yok.
Bize gelen duyumlarda arka planda böyle bir çalışmanın olduğu yönünde.
Yok. Ee, ben, e, sizler de beni tanırsınız. Her türlü cevaba samimiyetle e, ifade ederim.
Paylaşmalısın zaten.
Aynen öyle. Gündeme şu an gündemle alakalı böyle bir çalışma söz konusu değil. Bize gelen bir şey de yok. Bizim aldığımız bir duyum da yok. Onu da söyleyeyim. Ee, illik konusu Beyşehir'in her zaman beklediği, her zaman istediği bir şeydir. Ee, inşallah ilerleyen zamanlarda olursa da biz de ziyadesiyle memnun oluruz.